Kültürel dokuyu projeye nasıl daha çok yansıtabiliriz? Başlığı bizce çok kıymetli.
Depremzede kentlerin yeni, pozitif, umut taşıyan bir takım kavramlara ihtiyacı var.
Burada ben Tasarım Vakfı'na da teşekkür etmek istiyorum. En başından beri bakanlığımızla birlikte Tasarım Vakfı da bizimle beraber bu planın oluşturmasında büyük çaba oluşturuyorlar.
Kore kazık sıvılaşmada çok fazla etkin değil. Yani sıvılaşma son beş metrede oluyor. Daha aşağı inerse kazık saplandığı kısımda tutuyor.
En kritik konulardan biri otopark ve yaya bölgesi. Öneriler bununla ilgili.
Bizim doğal değerlerimizi ve kaynaklarımızı koruyarak ilerlememiz gerekiyor.
Adıyaman'da planlamayı ve onarımı düşünürken aslında dedik ki ilk önce biz tarihten başlamalıyız.
Bizim buradaki o e, samimiyeti tutmak için aslında ölçekli yollardan, daha dar yollardan korkmamamız gerektiğini söylüyorum.
Sunum yüzde yüz doğru, yaptığımız bütün analizler ama bütününde bunu bağlamıyor.
Bu depremin en büyük özelliği, en farklı özelliği sivil toplumun beraber bir şey yapması.
Antakya is a sort of a very complex, layered uh, culture and, and city.
Zemin kullanımı dediğimiz şey kentlerde bütün kentin karakterini vermeye başlıyor. Ve bu zemin kullanımı da oradaki tamamen rastlantısal, oradaki ticari etkinliğin karakteriyle ilgili.
Plan mimarinin o örgütlenme biçimi ise kesit ruhu buluyor.
Bu çarşının eski çarşı olarak mutlaka korunacaktır. Ama mutlaka bunun mirror'ında bu bir kalpse yeni bir kalp oluşturmak gerektiği konusunu ben yerinde daha daha hissettim.
Antakya, Türkiye'deki şehirler içerisinde girişi ve planı en bozulmamış ve en etkileyici olandır.
Böyle bir optimizasyona gitsek, her şeyinden az bir şey koruyarak, çeperleri de tutarak ne yapılabilir gibi bir şeyle şu anda üstünde çalıştığımız şeye geldik.
Türkiye'de denenmemiş bir şey yapılıyor şu anda. Bir sivil toplum kuruluşunun işbirliği zeminini hazırladığı katılımcı, şeffaf bir süreçle Hatay'ın planlama ve tasarım işlerini yeni bir modelle hep birlikte ortaya koyuyoruz.
İstediğimiz şey yeşil alanı, e, kamu alanlarını arttırmak ve bunların birbirleriyle bağlantısını sağlayıp kentsel yaşamın kalitesini arttırmak.
Bir Hatay milletvekilimiz şunu demişti. Biz şehrimiz Toledo gibi olsun istiyoruz. Toledo dünya çapında bilinen bir miras. Toledo Antakya gibi olabilirse başarılı olmuş olur. Ama bunun için süre lazım.
E, ve e, mümkün mertebe e, kimsenin e, yerinden edilmeden e, aynı yerde tekrar e, yer bulmasıyla ilgili.
E, bu doku nasıl e, korunacak, bu avluları nasıl ihya edebileceğiz, tekrardan kavuşturabileceğiz, birbiriyle bağlantı kurabileceğiz. Bence en zor konu o.
Appreciate uh, for your coming and for your contributions. Hope uh, at the end of the term we will have fruitful projects from you.
So we made like a, a combined title of our research, and it is uh, Designing for Children After an Earthquake.
Tabii altı Şubat'la birlikte şehrimiz maalesef yoğun bakıma girmişti. Şu an çok şükür yavaş yavaş kendi ayakları üstünde duracak şekilde pozisyon almaya çalışıyoruz. Ki bu toplantının esas amaçlarından bir tanesi de budur.
Biz unutamayız, unutmamalıyız. Çünkü bizim işimiz mekan üretmek. Kim unutamaz? Karar vericiler, sivil toplum liderleri unutamaz, unutmamalı. Biz unutmamaya ve unutturmamaya çalışıyoruz.
Depremden sonra aslında o bölge insanının öğrendiği başka bir şey var. Bir arada olmak.
Meydan, sokak, cadde, avlu karakterleri var. E, bu karakterleri koruyarak hareket. Tecrübesi olan, bilgisi olan mimarlar, mühendisler, danışmanlar, çevreciler, herkes oturuyor, çalışıyor. Yalan yok, çıkar yok. Bu kenti güzel yapmak için bizi davet ettiler. Çok mutluyuz.
For us, the in, in the context of what the teachers have shared and, and, and the memories that people have of the place.
Ben de bir apartmanda büyüdüm ve aslında en hoşuma giden şey merdivenler, holler, karşılıklı işte komşunun çıktığı zamanki muhabbetler ya da merdivende çapraz görüşmeler. Bunların çok önemli bir kentsel niteliği, kamusal niteliği olduğunu düşünüyorum.
Bir şehri tasarlıyoruz, bu çok riskli bir iş demişti. Ee, işte neye benzeyecek ya da niye biz karar verelim diye. Bir kere şu konuda sizi rahatlatalım. Ee, kentli olarak konuşuyorum şu an. Ee, bugüne kadar yapılan tüm çalışmalar için teşekkür ediyoruz, takdir ediyoruz. Ee, her birinizin çabası bizim için çok önemli. Bunun devamının gelmesi gerekiyor. Emin olun e, iyi bir şey çıkacak diye düşünüyoruz biz.
İklim için uygun olduğunu hayal ettiğimiz, o iklim için uygun hale getirdiğimiz, herkesi, bütün komüniteyi e, toparlayan, bir araya getiren avlular üzerinde e, çalışıyoruz.
That then where people can be evacuated, what are the space which are adequate for hosting them in a safe manner, so we can work on that, and we think that.
Yapı kötülüğünden, taşıyıcı sistem zayıflığından, binaların eskiliğinden kaynaklı bir yıkımın da e, zemin kadar etkili olabileceğini düşünmeye başladık.
Antakyalılar bütün bu acıdan sonra çok iyi bir şey hak ediyorlar. Yani bütün motto, bütün aslında buradaki ekiplerin burada olma sebebi bu hakikaten.
Bu şekilde en az on on iki toplantı olur.
En az.
Ve bunların kimisi sadece peyzaj özelinde, sadece trafik özelinde, sadece dükkanlar özelinde.
Belli bir miktar belki küçülse de ama genel çerçevede ona göre sayılar belirlenerek bütün ekiplere dağıtılmış ve o aritmetik zaten hep bütün ekibin elinde.
Ben bir şey, bir şey soracağım.
Bakıyoruz mahkeme dosyalarının çoğuna yüzde yetmişi aşağıda ya yumuşak kat ya da işte ticari alan. Burada da acaba hani bu başka şehirlerde Antep'te ve Ankara'da yapılan gibi hani sandıklı yapı sistemiyle özellikle ticaret varsa altında binaların öyle bir şey düşünülebilir mi acaba diye sormak istedim.